Arkadaşlar, bugün ilk defa Minecraft oyuncaklarımla ilgili bir video çekeceğim. Ee, şimdi bu Steve ve zombi arkadaş oluyorlar, tamam mı? Ama o arkadaş olduklarını da göstereceğim. Bu daha birinci bölüm çünkü. İkinci bölüm yani bir e, eğer bir elli like gelirse gelir devam. Gelmezse bir bölümde bırakırım bak. Merak edenler için bir bölümde bırakırım elli, elli like gelmezse. Yeter lan. yirmi üç like de yeter de. Yani yetmez de. elli like yeter yani. yüz bin olursak da plaketim olacak. Oh ne güzel. Neyse bakalım videomuza geçelim. Ben burayı ayarlayınca videoyu başlatacağım. Yani tekrar devam ettireceğim. Ayarlamama gerek yokmuş. Zaten ben kendimi göstermeyeceğim. Steve oyuncu. Ay. Dolabımdan oyuncakları alıp geliyorum. Arkadaşlar şu bizim düşmanımız olacak. Arkadaşlar ee, kurabiyeyi bulamadım. Ku- kurabiyesi de vardı oyunun, oyuncağın. E, o yüzden e, kurabiyesiz yapacağım. Yemeksiz geçecek bu seri. Şimdi devam edeceğiz. Başlayacağız. Yatağı nasıl yapacağım bilmiyorum. Zaten bu uyumayacak. Benim yatak oyuncağım yok. Az oyuncak var zaten Minecraft oyuncaklarında. Hadi bakalım. Devam. Başlıyoruz. Ama nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Şu kılıç ha, burada. Şimdi gece ve Steve geziyor. Çıktı ama Steve. Ayarlıyorum şu an oyuncağı, bekleyin. Heh, tamam. Şöyle tam. Ben oyunu yapamadım ki, bir dakika. Oldu. Ha, zombi. Gece oldu tabi, normal. Hı. Eh. Hı. Ha, arkadaşlarım. Hey, sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Sen de zombiysen öldürebilirim. Zombiyim ben de, görmüyor musun? O zaman ha. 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 Huh. Ah. Aa, tamamdır. Arkadaş olabiliriz. Zombiyle bir arkadaş olunur mu be? Hı hı. Yine çıktı abi burası. Ben görünmeyeyim ya da. Kendimi çekeyim şöyle. Ben görünmeyeceğim. Bir tek ayağım görünüyor. Zombiyle arkadaş olunmaz. Şaka yapma bana. Belki olunur. Nereden biliyorsun?
Tamam, kabul ediyorum, arkadaş olacağız. Şöyle görüneyim ya da. Peki.
Herkes şok.
Şu baltayı al. Dur. Nerede balta?
Biliyorum sanki diye düşünce. Bir diyor yedi haftalık. Servis olmuş yani.
Heh, bak şu baltayı al.
Yaşını
Hani ne bu? Balta bu. Hayatında hiç mi görmedin? Ben zombiyim biliyorsan. Hı, evet doğru. Tabii bilmiyorsun. Şimdi ne yapacağım ben bununla? Şimdi onunla e, ağaç falan kes. Peki.
Parayı saklıyor.
Hı, taş. Hayır hayır. Hayır, baltayla taş kırma. Madem taş kıracaksın o zaman sana kazma vereceğim. Peki. Kazmayı biliyorum.
Öyle. Dediğim gibi gidiyor işte menopoz mu ki diye bir gidiyor hamile herkes bir. Ama var ya ha bir böyle
Aha, taş. Şimdi bunu ne yapacağım? Onu sen bir yere koy.
ya bir yerden Allah sanki geliyor ya, Allah söyletiyor. Sürekli karşılaşıyorum.
Bir atımız olsun isterdim.
İşte ben doğuruyormuşum.
Yani atım olsun isterdim.
Bir de ben doğuruyormuşum. Bak sürekli bunu söylüyor. O on sekiz yaşında doğduğunda yirmisini doldurmuş olacak.
Hmm, bilmiyorum, olabilir. At bulursak olabilir. Tabii ki olacak.
Beray da yirmi yaşındaymış
Olamaz diye bir şey yok.
Şeyde bundan sonra Dilek abla yani Beren'e.
Yani olamaz diye bir şey vardı ama bulabiliriz. Burada at olma ihtimali çok.
O da kırkını doğurmuş olacak.
Tamam, sen git ara. Ben de e, birazdan senin yanına geleceğim. Peki. Bir şey olursa bana haber ver. Tamam, sen nereye gideceksin? Hemen geleceğim ben, merak etme. Peki.
Batuhan mı galiba, evet. Çok ağlamış çünkü Dilek abla.
<laughs> Ha, bir dakika.
Rezil oldum diye.
Bana kılıcı uzatır mısın? Peki. Heh. Şimdi şöyle kılıcı eline vereyim. La la la.
Elinin altında kalem var mı?
Arkadaşlar ben at oyuncağını alıp ben atı eğittim. At da buldum. Hı hı. Gel arkama bin. Ne yapacağız ki? Kaçacağız tabii ki. Ama bizim bir düşmanımız var. Nerede? Çok kolay. Benim kılıcım var. Ama o lavdan. Yani lav adam onun adı. Nasıl ya? Nasıl öldüreceğiz o zaman onu?
Vitamin
Bilmiyorum.
istedi.
A few moments later. At çok yoruldu galiba.
Şunu şuraya koyar mısın yukarıya?
Koyarım aşkım. Dur gel.
Neyse zaten gece oldu. Artık inelim. <laughs> Sana sen bir şu kılıcı alsana. Tamam, ne yapacağım? Öldüreceksin. Neyleri? Lav adamı öldürmeye çalışacağız. Peki. Ben burada oturacağım ve etrafı gözetleyeceğim. Biri görürsem sana haber veririm. Ama zombi zombi de öldüreceksin. Çünkü zombi arkadaşlarım bana zarar verebilir. Zaten zombi arkadaşım kalmadı ama gece doğuyorlar işte. Hmm. Tamam ya, sen, sen savaşa dur. Ya da ben savaşayım, sen otur. Peki. Sen, sen gözetle bana söyle, ben de savaşacağım onlarla. Peki. Şimdi arkadaşlar ben şunu alıyorum.
Of kollarım yine ağrıdı. El kol yapması olurmuş da bu uyuşmaysa bilmiyorum. Ben ağrı gibi hissediyorum.
Zombi öldü. Daha bir sürü geliyor. Dikkat etme.
Mesaj geldi ya.
Dikkat et. Ne? Hani?
Yok.
İşte orada.
Evet.
Aa.
İşte o haftada neler oldu.
Şöyle yapalım bence.
Oha dedim. Benim kolları ağrıyor ama işte bak şunu bunu unutmuş.
Böyle daha iyi.
Abla sinir vitamin varsa ver dedi. Şunu verdim, o da olur.
Aa.
Ben sen de.
Ama benim de değil. Benim işime gelir yani şu.
Zombiler kolay ölüyor ya.
Değil mi?
Dikkat et de kendin ölme. Ölmem, merak etme, kılıcım keskin benim.
Nasıl attın acaba o halde?
Peki.
Ha buradan.
Hani üstünde yer yoktu.
Ha.
Onun yanına koydum.
Yaşasın, tüm zombiler öldü.
Ya şu sandalye çıkarım da. Bu da koyulacak da şu tarafa.
Onu koyamaz. Olmaz.
Tamam.
Söyleyeyim.
Onu söyleyeyim.
Artık hatta uyuyabilir ha.
<laughs> Niye koyamıyoruz? Yer çok orada da o yüzden. Koca bir tepsi.
Baksana nasıl uyuyor. Biz de mi uyusak? Yatağımız var mı da uyuyacağız?
O çocuğu çağır.
Ha doğru. Baba video. Dikkat et de kendin ölme. Tamam, merak etme, ölmem. Ha? Ne o? Sanırım bir zombi istilası. Ne? Zombi istilası mı? Bu kadarı fazla.